Okey.
Ugly therefore. Aslanlar.
Refik hocamız hem tanıtım yapıyor hem güzel şeyler anlatıyor bize.
Değerli arkadaşlar, şu an sabah saat 6 ve 15 dakika önce yürüyerek yola çıktık. Bizden önce de arkadaşlar arabayla çıktılar. Burada taşlar kırılınca kalbe dönüşüyor. Lütfen gelin. Bakın buradan, şuradan alın. Şuradan. Bu bir kalp. Kalpler kırılarak %75'lik kısmı burası, %25'lik kısmı da burası. Buranın taşları kırılıyor, kalbe dönüşüyor. İşte kalp şeklinde kırılan taşlar. Mesela değerli dostlar. Şurada gördüğünüz taşların hepsi de kırılıp kalp oluyor. Ve biz yola çıktık. Bulunduğumuz yerdeki dostlarımız bakın bize eşlik ediyorlar. Ve buradan Zümrüt Anka ağacına gidiyoruz. Tahminen 3 kilometre yolumuz var. Bizim için de sabah sporu oldu. Lütfen buraya gelin. Bakalım kaç tane kalp var. İşte birinci kalp. Bir. Bakın. İki. Burası kırılmış. Ve buraya bakıyoruz değerli arkadaşlar. Bu da aynı şekilde kırılmış. Şuna bakıyoruz. Görün. Taşlar hep kalp şeklinde kırılıyorlar. Oh. Selamlar, saygılar değerli dostlar.